Merhaba arkadaşlar, ben Erhan Baykusu'dan, yanımızda Ramazan Demirel var, kamera arkasında Ramazan Yılmaz var. Yeni bir sponsorumuz var arkadaşlar. Özeller Suni Deri'ye teşekkür ediyoruz. Alaaddin Özel bize sponsor oldu turnuvamıza. Sağ olsun, var olsun diyoruz ve haftanın maçı. Tartışmasız üst düzey bir maç.
Evet.
Hacı Emir Güneşli maçı. İlk yarı iki iki bitti. İkinci yarı altı dört bitti. İki takımın da kazanabileceği maçtı. İki takım da maçtan sonra mükemmel maçtı dedi. E, rakip çok iyiydi dedi iki takım da.
Evet.
E, maçın içinde de öyleydi.
Ya
Birkaç tane gol fırsatları vardı.
ya şimdi maç şimdi maç başladı ya. İki takım adına da söylüyorum. İki takım da ne düşünüyordu biliyor musun? Hızlı atak, hemen golü bulalım, biz öne geçelim.
Evet.
Ki ondan sonra biz rahatlayalım, top çevirelim, bizde kalsın oyun, rakibi biraz yoralım. Ama baktığın zaman iki tarafta da genç ve koşan takım.
Bravo. E, ben de şöyle söyleyeceğim. E, maçın geneline baktığımda iki tane bir kere seyirci olarak keyifli bir maç.
Kesinlikle haftanın maçı diyebilirim ben.
Haftanın maçı diyebilirim. Hacı Emir takımının kalecisi belki de haftanın kalecisi seçilecek.
Evet, Kerem.
Ee, Güneşli takımında geçen hafta üstüne koyan oyuncular, yani mesela geçen hafta şu oyuncu çok iyiydi dediğimde ulan harbiden tesadüf değil, oyuncu gerçekten iyi.
Değil, evet, evet iyi.
Yani oyuncu bir oyun şablonu var ve Güneşli takımı şu anda turnuvanın favorilerinden oldu diyebilirim.
Kesinlikle.
Ee, bana göre ilk iki maçta bunu bize çok hissettirdiler.
Kesinlikle. Ya Güneşli takımı e, oyunun belli bir yerinde şöyle bir fırsat yapıyor. Maç üç iki. Bir dakika içinde iki tane üç tane net pozisyon kaçırıyor. Hatta kenarda bir e, Güneşli'den bir genç arka, kardeşimiz vardı. Onunla ufaktan konuşuyor, dedim ya bak çok arayacaklar bunu. Berzal falan da var dedim. Çok yani kırılma anları olabilir, kırılma noktaları olabilir. Çünkü peş peşe kaçırıyorsun bunları. Yani bir tanesini atmış olsan belki rahatlayacaksın. Peşine döndü, üç üç oldu maç. Biraz sıkıntılı gibi oldu ama hemen arkasına cevap verince
Ya e, Hacı Emir'in arka arkaya bulduğu goller önemli.
evet.
Ee, yani
Ya maç maçtan kopmadı hiçbir zaman Hacı Emir. Çünkü geri, hep geriden geldi ama
evet ama yine de Hacı Emir'de bazı ayakları biraz basit gördüm. Yani çok kaliteli ayaklar vardı Hacı Emir'de de. Yani bu tabi hava iyice kararmıştı. İz çökmüşler ya, saha biraz kaygandı.
evet.
Bunlar etkiler yani, saha etkiler ama e, istediğimi aldım mı evet, zevk olarak.
Ya mesela şimdi şöyle söyleyeyim. Hacı Emir Güneşli'nin yaptığını çok fazla yapmadı. Mesela Güneşli devamlı pasa dayalı oyun oynadı. Hacı Emir de biraz bireysele gitti işte. Özellikle Kadir'le ve Serkan'la, genç olan seksen numara Serkan'la hep bireysele gitmeye çalıştılar.
Bireysel ayaklara gitti, evet.
O yüzden o, o tarafta biraz sıkıntı çektiler.
Bir daha bu o son vuruşlardan ya alayım bir çekeyim bir daha iteyim öyle vurayım bak. Gerek yok. Hacı Emir mesela maça girdi Hacı.
Ya mesela heh, Hacı abi maça girdi.
Tek.
Top gelir gelmez tık köşeye bıraktı gol.
Vurdu gol. Bu abi yani bunu mesela şimdi bizim Ramazan var kale arkasında, sen de çok yaparsın yani gelişine.
Tertemiz gol.
Evet.
O gelen topu düzeltmeden kaleye vurmak çok kolay değil ama çok meziyet.
Ya o zaten kalecilerin de bek- beklemediği bir şeydir o.
Beklemediğimizi. Ee, bu arada Ramazan sen şey diyordun, çok centilmence bir maç oldu bu arada.
Ya ben şu iki takıma da çok teşekkür etmek istiyorum. Böyle seyir gücü yüksek olanlara, beklentimiz olan maçlarda Böyle tartışma çıkmayıp sadece futbol için çıkıyorlar ya.
Evet.
Hakikaten iki takımı da çok teşekkür ediyorum. Ben bile hani o soğukta zevk aldım.
Zaman da çabuk geçiyor. Evet, zaman da çabuk geçiyor.
Ya bazen
Yani
Yani maçın akışına.
bazen şey istiyorsun.
zevk aldım, resmen zevk aldım yani.
Bazen şey istiyorsun biliyor musun? Mesela altmış şey elli dakika oynanıyor ya, diyorsun ki şu maç bitmese de biraz daha seyretsek. Hakikaten zevkli oluyor yani.
Tabii ben de mesela bazen geliyorum diyorum kaç kaç işte atıyorum sekiz iki veya sekiz bir. Kaç dakika var ya falan yapıyoruz.
He.
Hani bitse de bize ama bazen de ooo üç üç oldu lan dur bakalım falan yapıyoruz.
Evet.
Kaç dakika? ooo üç dakika gösterdi.
Ya mesela ya mesela böyle hani üç üç oluyor, kafa kafaya dört üç oluyor, bir pozisyon kaçıyor, biz bir de kendi aa nasıl kaçırdı falan yapabiliyoruz yani.
Tabii abi. Oo.
Ya bu işte futbolun güzelliği.
Tartışma olmuyor, maçta, maçta faul oluyor, kaldırıyorlar birbirlerini.
Tabii.
Evet, çok önemli.
Çok çok güzeldi.
Ya güzel bir şey.
İki takım da öyleydi bu arada.
Evet.
Tebrik ediyoruz iki takımı da.
Evet evet, aynen.
Teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Ya iki takıma da hakikaten Ramazan'ın dediği gibi teşekkür ediyoruz. Centilmence bir maçtı. Tebrikler.
Bu arada Hacı Emir ilk maçı galip kapatmıştı. Bu haftadan mağlup ayrıldı. Güneşli ise ikide iki yaptı.
Güneşli iki de iki.
Bu tabi e, bir rakibini yendi. Yani altı puanlık bir maçtı.
Kesinlikle, kesinlikle çünkü
Bana göre geçen hafta da Güneşli altı puanlık bir maç kazandı.
Kamarsı, Kamarsı yendi.
Kamars da bu hafta e, galip geldi. Güneşli adına büyük bir artı.
Yani Güneşli baktığın zaman e, kendine net rakip olacak iki takımın da önüne geçti ikili avarajla.
İlk haftalarda evet. Evet, diğer e, takımlar, gruptaki diğer takım. Bu arada ölüm grubu. Yani herkes iyi ama e, hangi takım Güneşli'ye ters gelir bilmiyorum ama ilerleyen haftalarda da bu kadar tam gelirler mi onu da bilmiyorum
Evet. Ya tabii.
Ama bu kadar ciddiyetle oynarsa çok büyük yüksek şansı var.
ama
Evet evet.
var.
Ya
Yani zor maçlardan
Tabii
bu ben sana söyleyeyim.
ufak maçlarda aynen.
turnuvanın favorisi olabilir.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Eğer takımın galip geliyorsa devamlı ve zevk alarak galip geliyorsa o takımın hiçbir oyuncusu gelmemezlik yapmaz. Çünkü niye biliyor musun? Ne diyecek biliyor musun? Hafta sonu ben gideceğim, zevkimi yapacağım, maçımı da alacağım.
Abi soyunma odasında söyledi zaten Recep.
Bu.
Burada oynuyoruz ya abi, amatörde oynamaya gerek yok dedi. Maçın bir bölümünde geçen hafta da yapmıştı. Güneş takımı altmış pas yaptı ya.
Evet.
Ya tık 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 bayağı iyilerdi.
Evet.
Eklemek istediğim bir şey yoksa kapatalım.
Yok. Teşekkürler, tebrikler.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.